Şimdi Nautilus'umuzu aldık, solodayız. Karşımızda Garen var. Güzel ve zevkli bir maç geçirmeyi planlıyoruz. Özellikle gerçek bir tank nasıl olur onu göstermek istiyorum sizlere. Bunun için de Nautilus'u seçtik soloda. Güçlü bir kahraman, rakibi standdan çıkartmayacak bir kahraman. Bu açıdan bence en iyi kahramanlardan bir tanesi. O benim şeyi kıracak zaten büyük ihtimalle. Ben sonraki fırsatta filan artık onun pink totemini kırmaya çalışırım. Her ne kadar biraz dürtmüş olsak da yeterli mi? Aşırı yeterli değil. Bir de E'yi açarak başlamış. Şimdi A, full A D Garen mi çıkacak? Büyük ihtimalle tank bir Garen göreceğiz karşımızda da. Şimdi şöyle manayı mesela çok mantıklı kullanmadım. Ama sıkıntı olacağını da düşünmüyorum açıkçası. Şöyle onu bir stunlayayım burada. Bizimkiler rakip A D C'yi kesti. Özellikle takımın hasarı yeterli olursa ben her türlü tanklarım bu maçta. O açıdan bir sıkıntı yaşayacağımı düşünmüyorum abi. Güzel hasar verdik. Şöyle bir kere daha hasar verelim. Şimdi E'sini kullandı. Kesmeyi oynayabilir miyim? Böyle jungle falan gelirse daha rahat oynarız veya kule altında hata yaparsa falan çok daha rahat oynayabilirim ama şu anda oynayabileceğimi düşünmüyorum açıkçası. Şimdi şuraya gidip onun pink totemini kırıp öyle geleceğim. Base atmadım bilerek. Hızlıca oraya doğru gidelim. Bir minyon kaçırdım sanırım. Sıkıntı değil, o da kaçırdı. Baktığımızda gold olarak eşit bir durumdayız. Ama buradaki farmla birlikte o farkı açarım gibime geliyor. Stun'ı verdik abi. Biraz bekleyeceğim. E ile falan alırız artık. Bu minyon dalgasından sonra büyük ihtimalle base'imi atarım. Onun base atması mantıklı olmuş olabilir bu açıdan. Bilerek daha fazla mana kullanmıyorum. Şöyle hasar verdim. Şimdi benim Garen'le işim yok abi şu anda. Neden diyeceksiniz? Kesemem çünkü. Hasarım yetmez. Hemen şurada base atıp geri gelmek zorundayım. Bizim jungle öldü bu arada. Try mıray bir şeyler yazıyordu. Umarım fitlemez. Hızlıca koridoruma gideceğim. Garen kuleye çok sağlam vuracaktır bu esnada. Şu anlık ama bir problem olacağını düşünmüyorum. Biraz farkı açsa bile tek şeyle durumu düzeltebilirim. Şöyle vurabildiğimce ona vuruyorum. Try bana gelse var ya, bunu keseriz de işte. Gelecek mi acaba? Şurada bekleteyim minyonları. Hata yapmasını istiyorum. Bakalım yapacak mı? Abi gel artık.
Şöyle stun'ı da verdim. Harika. Beklediğim hataları yaptı açıkçası. Şimdi ben onun kulesine biraz vurayım. Fazla hasarım olmasa bile şuradan eriyeyim öncelikle. Sonrasında kulesine vurmaya başlayabilirim. altmış iki vuruyoruz. En kötü bir gold alsam da yeterli benim için şu anda. Şöyle alalım bunu abi. Biraz daha vurabilirsem iyi olacak. Şu minyonu bir şey yapalım. Tamam, hafiften geri doğru çıkıyoruz. Şöyle E'yi fullledik. Bana yetmiş gold lazım. Bunu almadan base atmak istemiyorum açıkçası. Hem e, canımızı fazlasıyla daha fazla kasarız. Hem de işimize gelir. Şimdi manam olduğu için çok sıkıntı değil bu kadar şey yapmam. Manam olduğu sürece beni keseceğini düşünmüyorum, öyle söyleyeyim. Şurada base'imi atacağım. Çelik yüreğimi almaya gideceğim. Şimdi çelik yüreği aldık. Hızlıca ne alalım? Çelik kaplamalı çizmeyi başlayayım ben bir. Try umarım ölmez bu arada. Heh, o yaratığı öldürmesi iyi oldu. Ben de oraya doğru ilerliyorum. Şöyle bir stun'ı verdim. Abi kesebilir miyiz ki bunu? Lilia geliyor büyük ihtimalle buraya bu arada. Doğru tahmin mi? Değil. Çünkü Lilia en son bu tarafta görmüştüm Lilia'yı. Şöyle elimden geldiğince dürtüyorum. Bana hasarları yeteceğini düşünmüyorum. Güzel hasar verdim mesela. Ama manam yok. Bu açıdan kötü durum. Şimdi biraz bekleyeceğim. Manam yok. Ee, W'ye versek şöyle. Tamam, biraz mana var şu anda. En azından kuleyi vurdurtmayız belki. Şöyle elimden geldiğince dürtüyorum Garen'i de. Güzel dürttük mesela. Çok da güzel can çalıyoruz ondan. Hemen base'imi atayım. Sonrasında koridoruma doğru hızlıca gelebilirim diye düşünüyorum. Derken o base atmadı, ben de atmayacağım. Şimdi mana lazım ya. Mana olmadığı sürece sıkıntılı bir durumdayım. Şimdi W'm de yok. Beni kesmeye oynayabilir mi diye düşünüyorum sadece. Şöyle stun'ı verdim. Güzel vuruyoruz ama yeterli mi tartışılır. Şuradan manam oldu. Onu kesmeye oynayabilirim bu arada hata yaparsa eğer. Rakip ejderi aldı. Rakip şu anda bu arada alameti de alacak büyük ihtimalle. Biz jungle konusunda büyük bir sıkıntıdayız.
Jungle sıkıntı ya gerçekten. Try aldı. Bence try alması zaten saçmaydı. Ben ne yapacağım? Şu anda oraya doğru gideceğim tabii ki de. Güzel. Tamam. Abi. Bir dakika. W'min gelmesi lazım. Öldük ya. Büyük ihtimalle öldüm. Aynen. Belliydi açıkçası. Bakayım Try'a sıfır üç oynuyor. Şu anda bizim takımı bozan Try. Şimdi Buzdoğan eldiveniyle devam etmeyi düşünüyorum. Zaten beş yüze kalkanı falan da aldık. dört bin sekiz yüz golduz. Durumumuz fena değil. Ama çok daha iyi bir durumda olmak isterdik tabii ki de. Ejderi falan vermesek iyi olurdu. Solo'ya yeniden geldik. Garen Kule'yi yine vurmak isteyecektir abi. Şöyle stun'ı vereyim ona bir. Bakın gördüğünüz gibi hasarım yok. Hasarım olmaması bir şey değiştirmiyor. Neden? Çünkü ben tank kasıyorum. Şöyle ultiyi de atacağım onu. Çıkartmayalım. Gayet güzel. Kill'in bana kalması güzel mi? Tartışılır ama iyi oluyor. Şimdi bu kuleyi oynarsak bence gayet iyi bir şey yapmış oluruz. Minyonlar da bayağı bir önde olacak bu esnada. Ben de bir ihtimal diğer taraflara gidebilirim. Zaten Garen'in sekiz saniyesi var. Ben şu kuleye vurmak istiyorum. seksen üç vuruyoruz. Hafiften geriye doğru çıkıyorum. Şu arkadan yaratığı çıkartıp base atacağım. Şu anda yapacağım bence en doğru şey bu olabilir. Bir dakika abi. Harikasın oğlum. Tamam, ölmedi. Gayet güzel. Şimdi şunu bir Q ile alayım da. Nasıl yetmiyor hasar ya. Tank çıkmanın en kötü yanı bu. Hasarım yetmiyor. Garen birini mi kesti bizden? Aynen. Vlad'ı kesti sanırım. Ben şuradan şunu çıkartıp base atacağım. Şimdi bine şunu aldık. Rakibe baktığımda Lillia A P. Onun haricinde Zyra A P. Ne yapacağız? Bir A P item alırım. Ruh gömleği olabilir. Farklı bir item olabilir. Hızlıca bu arada bizim takıma doğru ilerleyeceğim. Onları oradan çıkartmayalım. Şöyle hasarı da verdim. Q'yu da attım. Mis gibi abi. Şimdi üst koridora doğru gidiyorum. Garen'in bu kuleyi açmasını istemiyorum çünkü. Alt koridoru gördüğünüz gibi çok önde olduğundan dolayı zaten, e, rakip orayla ilgilenmek zorunda kalacak. Ben de şuraya alayım hızlıca.
Şöyle bizim Blue'yu ben alsam bence harika olabilir. Şöyle bir baktığımda iki bin yüz gold lazım. otuz saniye içinde bunu elde edersek de harika olur. Çünkü Ejder'e daha güçlü bir şekilde çıkarız. Ulti biraz geç geldi ya. Zamanında gelse daha iyi olabilirdi. Bu arada Garen'e doğru gideceğim. Onu oradan çıkartmak istemiyoruz. Tamam. Ya Vlad, senin ben var ya. iki bin yüz gold lazımdı, adam gelip alıyor. Şaka gibi bunlar ya. Ejder'e niye gitmiyorsunuz ki? Hadi ben Garen gitmiyor diye gitmiyorum. Şu anda yaptıkları şey saçma. Ejder'i rakibe hediye ettik büyük ihtimalle. Doğru tahmin mi? Neredeyse doğru. Try yetişemezse alacak onlar. Şimdi üç bir sıfır yedi bin beş yüz gold'u hızlıca oraya ilerlesek, orayı kazansak iyi olur. Da. Tamam. Try'a doğru ilerleyeceğim ben. Ne oluyor burada? Onu da çıkartmayalım derken güzel. Try toparladı orayı. Ki üçte üç de attı zaten. Hop. Saçma bir Q. Otomatik bastım. Şu midin kulesini artık açmamız lazım ya. Kule bana vursun önemli değil de. Ben tanklarım bu arada burayı. Şöyle ultiyi de atsam mı? Şu anda atmayacağım. Güzel. Hemen şurada base atıp buzdağın eldivenini de almak istiyorum. Derken Caitlyn geliyor. Onu aslında oynayabiliriz. Aa, çok ramakla kaçtı var ya. Sen gel bakayım buraya. Hop. Gayet güzel. Şöyle hafif geri çıktım. Ona yardıma gideceğim de çok e, risk aldı bence. Şu biraz daha geri çıkıp base atacağım büyük ihtimalle derken bir beş yüz gold daha bekleyeyim en iyisi. Ya şuraya bir görüş attım. Ben base'imi atacağım abi burada. sekiz bin iki yüz gold'uz. Gayet güzel bir şekilde devam ediyoruz. Şimdi buzdağın eldivenini aldım. Şuradan zırh mı alsam? Çivili zırh ile yoluma devam etmek istiyorum. Çivili zırhtan sonra ise ruh gömleği veya şu itemi alabiliriz. Garen'e oynuyorlar da Garen'i kesmek bir tık zor. Bizimkiler kaç kişi? Lulu terste kaldı. Ben hızlıca oraya doğru ilerleyeyim. Güzel. Gayet güzel. Baron'a bence saldırmalıyız. Bizimkiler saldırırsa ben de oynarım.
Bir dakika. Ben biraz hasarı üstlenirim tabii ki de. Abi W'ye basacak fırsatım olmadı da bizimkiler orayı aldı büyük ihtimalle. Rakip devam etmiyor ama. Şimdi devam ediyoruz. Bizimkiler Baron'u aldı gayet güzel bir şekilde. Şimdi rakip canları az olduğu için bizimkilerin üzerine gidiyor. Ben de oraya doğru gideceğim. Bizimkilerle iletişimi kesersem onların direkt kesmeye oynayabiliriz bence. Try öldü büyük ihtimalle bu arada. Güzel çıktı. Abi bak, takım nerede? Ya var ya. Çok beleş öldüm ben. Buna gerek bile yoktu aslında. Şimdi devam ediyoruz. Ben hızlıca soloya doğru gideceğim. Soloyu biraz önde tutalım. Bizimkiler bir kısmı midde, bir kısmı üstte. Ben de soloyu ittirsem iyi bir şey yapmış oluruz. Şöyle burayı bir alalım. Güzel bir minyon dalgası var sonuçta. Üçüncü ejderi vermememiz lazım bu arada rakibe. Bari son ejderi alsak iyi olabilir o açıdan. Şöyle bir Q atalım. Burayı hızlıca alacağım. Sonrasında ejdere döneceğim. Aa güzel. Lilia öldü. Umarım Try falan ölmez. Ben aslında burayı ittirmeye devam edebilirim. Plan değişti. Çünkü illaki bana birileri gelecektir. O esnada zaten rakip eksilecek. Bizimkiler de rahatlıkla ejderi alabilir diye tahmin ediyorum. Şimdi Caitlyn falan dönse çıkarım. Onun haricinde çok toplu gelmedikleri sürece ben her türlü oynarım burada. Tamam. Bir dakika. Güzel. Lulu beni çıkarttı. Geriye doğru çıkıyorum bu arada. Şu rakibin mavisini alsam efsane olabilir ama Garen falan üzerime gelirken almam neredeyse imkansız. Garen hala peşimde. Şurada base atıyormuş gibi yapayım. Gelecek mi Garen bana? Ya gelmese var ya Garen'i keserdik burada. Yani amacım oydu. Öylesine attım ultiyi. Zaten hızlı döneceğinden dolayı. Manam yok bu arada. Benim biraz geri çıkmam lazım. En azından çivili zırhı da alayım. Öyle fightlara katılayım. Çivili zırhtan sonra şu itemi alayım, doğanın kudretine. Try orada biraz kötü yakalandı gibi gözüktü. Şimdi Amaranta'nın iki siperini almayacağım. Onun yerine doğanın kudreti, sonrasında da ne alırım emin değilim ama bakalım.
Normalde arkadakini atsam daha iyi olabilirdi ama tek bir kişi bile çıkmamalı buradan bence. Güzel. Hızlıca Baron'a dönüyorum. Aldılar mı Baron'u? Şöyle stun'ı verdim. Bizimkiler keser umarım bunları. Abi niye Baron'a vurdular ki bizimkiler? Onu anlamadım. Sen gel bakayım böyle. Şöyle ultiyi de yapıştırdım. Biraz daha düz vuruş derken gayet güzel. Rakipte kimse yaşamıyor. Bizimkiler bu arada Baron'a vurmasaydı alamayacaklardı. Biz alırdık. Orada hata yaptılar. Sanırım şurada bir base atacağım. Vladimir orayı açarsa iyi olur. Skorumuz dört üç yedi, gold olarak da iyi bir durumda olduğumuzu söyleyebilirim bence. bin altı yüz elli gold desek güzel. Takımda üç kişi de pink totem var. Tam yeterli, bende sarı totem olsun. Sıçram da gelirse iyi olur bu arada. Garen'e doğru döneceğim ben. Oynayalım abi buna. Güzel. Bir dakika arkamda dur. Harikasın be. Güzel. Mesela iki kişiyi egale ettik abi. Bak bunu da tuttum. Hasar verecek kimse yok ama arkamda. Biraz daha devam edebilirim. Şimdi ultim gelsin daha iyi olacak. Lilia bu taraftan dolaşıyor. Tamam, şuradan dolaşacak. Sen de gel abi. Mis gibi, mis gibi bak işte. Bu kadar. Onu da kestiler bu arada. Gayet güzel. Mid'den oyunu bence bitirebiliriz. Kuleyi ben tanklasam bile yeterli olur. Şöyle bir stun'ı verdim. Bir de Q'yu yesen mis gibi. Kuleye vurun abi, bitirelim. Bu kadar ya. Adam akıllı işimizi yaptık. Tankımızı aldık, tankladık. Şimdi istatistiklere doğru bir geçelim. Siz de görün. Ligimizi görün. Şeyimizi görün. yüz yetmiş altı bin mavi öz. Şu mavi özü kullanabilecek farklı alanlar oluşturulması lazım bence. Çok fazla birikti mesela. Ne yapayım ben bu kadar <laughs> mavi özü? Veya birilerine yollansa iyi olur. on dört damgaya ulaşmış durumdayız. M V P'yi try almış on iki beş yedi ile. Baktığımızda bize bir şey vermiş mi? A vermiş. dört üç on bir ile. yirmi bin yüz hasar vermişiz. on binde tanklamışız. Güzel ve zevkli bir maçtı. Herkese iyi seyirler.